Rotayı kaybetti, dümen kırıldı. Gemilerim battı, aman aman azaplardayım. Paşasın ne paralı, olsa da bahtın karalı. Bu alemin tek kralı, bir tek sensin Ankaralı. Ne paşasın ne paralı, olsa da bahtı karalı. Bu alemin tek kralı.
Toplanın arkadaşlar. Müşteri geldiği zaman işinizi bırakacaksınız. Müşteri ne derse onu yapacaksınız. Müşteri her zaman haklıdır. Şikayet duymayın bak. Ben gidiyorum, ona göre dükkan size emanet.
Tamam Salih Usta.
Tamam Salih Usta.
Dediğim gibi her zaman müşteri veli nimettir. Sen merak etme.
Eyvallah, sağ ol ustam. Size güveniyorum.
Ulan sen yok, yokken vallahi bizden sorumlu usta.
Tamam usta, güveniyorum size.
Gözün arkada kalmasın usta.
Eyvallah ustam.
Oo, gündüz olsa kapalsa bana tam benim işime yarayan bir. Selamun aleyküm, hayırlı işler ustalar, kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Maşallah, Allah.
Gel gel buyurun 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 buyurun.
Nereye geldik biz?
Abi buyurun şöyle gel.
Aman usta dikkat et, yeni boyanmış gibi duruyor.
Tamam. Ustamız dedi her gelen müşteriye bak dedi. Derdine derman bul dedi.
Vallahi, vallahi mı?
Makamına götüreceğiz ustamızı.
Allah Allah.
Buyurun.
Bir derdimi anlatsaydım araçla ilgili.
Yok şöyle buyurun.
Lan kardeş arabayı gösterseydin.
Arabaya bakarız. Buyurun. Buyurun.
Lan kardeş arabayı tamir ettireceğim kendime değil.
Bakarız abi.
Allah Allah.
Oturun oturun efendim.
Ya usta oturacağım kurban olayım. Şu derdimi bir anlatayım, arabamı bir göstereyim. Bir, ne güzel bir ilgi, alaka tamam da.
Ama
Oturacağım, oturacağım tamam bir. Ya, ya bir dakika, müşteri haklıysa derdini dinleyeceğim önce.
ustamız dedi ki müşteri her zaman haklı dedi. Çay kahve içmeyeceğim efendim.
Ya içeceğim, içeceğim, içeceğim.
Böreğimiz de var ha.
Vallahi hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin. Buyur abi gel abi gel.
Abi oturacağım.
Abi otur.
Abi.
Abi müşteri memnuniyeti önemli bizim için abi. Otur abi buyur.
Lan kardeş.
Abi oturur musun abi?
Ya arabanın...
Abime bir su verin abime. Abime bir su verin.
Var mı lan bu?
Bal abicim.
Bal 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 da
Abi vallahi sen abime.
Yok yok yok, şekerim var, şeker.
Abi bir tadına bak ya.
Abi şekerim var.
Abi bir tadına bak.
Abi beni öldüreceksin, şekerim var.
A- abi bir lütfen bir tadına bak abi ya. Bak abi bak.
Abi tamam tamam abi.
Bak tadına bak abi. Heh. Abi müşteri memnuniyeti çok önemli bizde abi.
Ha, ha, çaylar bak şöyle çay. Abi ayaklarını da uzat. Bir peçete alayım abi, peçete.
Ver abime peçete verin. Abimle ilgilenin. Abim bu arada arabamızın neyi vardı abicim?
Ha çok şükür.
Ee,
He, önce arabamın derdi, sonra müşteri memnuniyeti.
abi aslında bir önce önce müşteri memnuniyeti abi, sonra arabayı hallederiz.
Abi bir dakika ağzımı sileceğim ben.
Şu an arabamızın neyi vardı abicim?
Unuttum.
Unuttun. Yapma ya.
Ula bu kadar ilgiden dolayı.
Evi unuttum, yolu unuttum.
Yapma abim be.
Kim buranın sahibi ya? Ne güzel bir işletme ya.
Abicim patronumuz bir yere kadar gitti abi.
Allah Allah.
Giderken de bizi tembihledi abi.
Allah razı olsun sizden ya.
Müşteri, müşteri memnuniyeti çok önemli dedi abi. Gelen müşterimizi güzel ağırlayın dedi abicim.
Müsaade var mı? Bunu şuraya koyabilir miyim?
Tabii abicim tabii. Abi çayımıza şeker atıp karıştırayım mı abi?
Yok. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ben, ben, ben halledeyim.
Lütfen lütfen abi ben karıştırırım. Abi patronumuz bize gerekli şeydi.
Abi müşterinin alnında mı yazıyor iki şekerin?
Allah Allah. Hayır olsun ya, bu ustalar nerede? Yine mi kaytarıyorlar bunlar ya? Hiçbir arabanın başında usta yok. Lan neredesiniz ustalar? Lan nereye girdiler yine bunlar? Yine nerede arazi? Yatıyorlar mı? Arabaların içindeler mi? Neredeler bunlar? Lan kardeş, adam çalıştırmak, usta çalıştırmak da basit değil ya. Lan bu ne lan? Ne yapıyorsun hemşerim burada?
Pardon sen niye bağırıyorsun kardeşim? Sen kimsin?
Sen kimsin hemşerim burada masaj falan? Hayırdır ustalar?
Usta sen yanlış anladın bir de. Sen giderken ne dedin? Ne dedi Ferhat abi?
Kardeş şuram da tutulmuş, biraz orayı da sıkar mısın?
Ustam sen demedin mi? Ustam sen demedin mi?
Arif Usta çayım bitti.
Müşteri veli nimettir, işten önemli önde gelir.
Evet.
Müşteri geldi bize ilgileniyoruz, işi bıraktık. Çayını verdik, böreğini verdik, köftesini verdik, balını yedirdik, masaj yapıyoruz.
Allah razı olsun. Pardon usta, arkadaş kim?
Patronumuz efendim.
La kurban olduğum, böyle kaliteli bir personelin var, sen adamlara bağırıyorsun.
Usta, müşteri veli nimettir. Sen söyledin. Müşterime iyi bak dedim. Biz de bakıyoruz.
Usta senin dediğini yapıyor. Yani emrin başına, başımın üstüne sen.
Bu arada çayım bitti arkadaşlar, bir çay alayım.
Tabii. Usta.
Ya isim neydi patronun?
Salih de ustalar siz manyak mısınız? Hayırdır ya? İşi gücü bırakmışsınız, pasta, börek, çörek. Biz müşteriyle ilgilenin dedik de işi gücü bırakıp müşterine masaj yapın mı dedik. Arabasıyla ilgilenin. Müşteri veli nimettir de arabasıyla ilgilenin. Adama masaj yapıyorsunuz ya.
Usta sen giderken bize dedin, demedin mi? Müşteri veli nimettir, her şeyden önemli gelir. Müşteri geldi mi işi, elindeki işi bırakın, müşteriyle ilgilenin. Biz de ilgilendik ustacığım.
Allah razı olsun. Çay.
Yemeğini verdik, böreğini verdik, suyunu verdik ustacığım.
Misafir e, baş tacı da öncelik iş hemşerim.
Hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi. Bir hatamız mı var abi?
Ama ben sizin hatanız yok. Ben arabayı burada yaptırmam Salih Usta. Ya adamlar seni ne kadar güzel temsil etti, ne kadar iyi temsil etti. Arif dedi mi?
Evet efendim.
Arabamın anahtarını alayım.
Ekmek, ekmek yiyoruz efendim bundan.
Ekmek yiyorsun da ekmeği hakkı veren yerde yiyeceksin kardeşim. Sizin gibi bir elemanı bulmuş böyle bir patron. Müşteri veli nimettir. Bir çay içtik, bir börek yedik altı üstü. İlginizden dolayı hepinize teşekkür ama ben arabamı başka yerde yaptıracağım.
Biz teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın. Abi ben elinize kolunuza sağlık, hepinize teşekkür ediyorum. Ama ben burada param nasip olmasın kardeşim.
Ekmeğiyle. Ekmeğiyle
Ekmeğiniz tamam. Yok, yok.
Ekmeğimiz abi bizim.
Ben burada arabamı yaptırmayacağım.
Salih Usta ne yaptın sen ya?
Ama size de bir lafım var Ya, bu kadar değerli eleman bulmuşsunuz. Vallahi öpün başınıza koyun. Hadi Allah'a emanet.
O.
Usta, abi
Son bir kez bize bir şans ver ya.
bize bir şans ver abi.
Sizin şansınız çok.
Ne yapacağız usta biz burada ekmeksiz bizi
Bize bir şans ver abi.
Ne mi yapacağız?
kovar ya.
La gelin kardeşim, benim fabrikada iş mi yok? Gelin böyle patronun yanında çalışın. Benim gibi adam gelin.
Abo gel gel hadi gel hadi hadi gidelim.
Gelin.
Hadi gidelim.
Al sen de arabamı kullan. Al. Volvo benim, geç.
Bunlar nereye gitti lan? Lan dükkanı bu bana mı bıraktınız? Ustalar. Oo, adamlar arabaya bile biniyorlar. Ustalar gelin, beni nereye, nereye gidiyorsunuz? Beni niye bırakıyorsunuz?
Senin ustalar artık benim fabrikamın elemanı Salih Usta.
Hoppala, senin fabrikada da çay kahve içtiler akşama kadar o zaman. Çünkü maaş vereceğim size. Daha yeni tanıdığınız adama ben niye satıyorsunuz ya? Ya hemşerim.
Ama
Dur bir dakika, bunu da götüreyim. Hemşerim ya gel. Arkadaşlar bu arkadaşın arabasını bedava yapacağız. Tamam mı? Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ama sen de bu arkadaşları iş yerine götüreceksin ya. E orada işi gücü bırakıp çay kahveyle masajla uğraşırlarsa kabul eder misin?
Onu gördüğüm için aldım zaten Salih Usta.
Tamam da sen bunları masaja mı götüreceksin, çalıştırmaya mı?
Ama sen başta ne demişsin? Müşteri veli nimettir. İlgileneceksiniz, hoş tutacaksınız. Buna binaen bu adamlar bunu yapmış.
Allah Allah.
Abi gel abi. Ben yıllardır böyle eleman arıyorum kardeşim.
O zaman o zaman kardeşim ne yapalım biliyor musun? Bu seferlik senin arabanı ücretsiz yapalım. Bu yanlış anlaşılmayı ortadan çıkaralım.
Benim de bir şartım var.
Evet.
Ustalar bu kadar değerliyken maaşlarını iki kat fazla vereceksin.
Zaten söyledim ya arkadaşlar, iki kat maaş vereceğim. Beni bırakmayın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Beni bırakmayın, beni bırakmayın.
Teşekkür ederim.
Ustamız,
Lütfen.
Teşekkür ederim.
ustamızın ekmeğini çok yedik. Biz nankör değiliz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Siz nankör değilsiniz ama usta da bir anda sizi kovuverdi.
Buyurun. Buyurun.
Olmaz.
Bir an, bir an ustamız
Bir
Neyse bu sefer
merhamet.
yanlışlık var, yanlışlık var.
bunu bir Türk kahvesiyle o zaman
Neyse.
Yanlışlık var.
düşünelim.
O zaman bir
Yanlışlık var.
Buyurun, buyurun.
kahve. Hadi
Bir
Hadi
kahve içelim.
kahvenin, bir
bakalım, hadi.
Hadi kahve içelim.
kahvenin acı kahve.